Osmanlı Devleti, küçük bir beylikten önce devlete, sonra ise üç kıtaya hükmeden bir imparatorluğa dönüşme hikayesi. İşte 10 dakikada Osmanlı tarihi. Osmanlı Devleti'nin temelleri her ne kadar Söğüt'te atıldıysa da elbette bu topraklara gelene kadar nice zorluklara göğüs geren Süleyman Şah ve oğlu Ertuğrul Bey'e de değinmek gerekir. Kayı boyunu Orta Asya'dan Ahlat'a kadar getiren Süleyman Şah, devamında ise Söğüt'e götüren Ertuğrul Bey'dir. Tarihçilere göre Kayılar Söğüt'e yerleştiğinde sadece 400 civarında çadırdan oluşan küçük bir beylikti. Fakat Ertuğrul Bey Anadolu'daki diğer Türkmen beyleriyle iyi geçinerek Bizans sınırlarına sürekli akınlar yaptı. Yerine gelen oğlu ve devletin kurucusu sayılan Osman Gazi de babasının bu siyasetini büyüterek devam ettirdi. Gaza ateşiyle yanıp tutuşan Anadolu'daki diğer beyler de onun etrafında toplanmaya başladılar. 1299 yılında bir beylikten daha fazlasına dönüşen Kayılar, Osman Gazi ile birlikte Osmanlılar olarak anılmaya başlandı ve böylece Osmanlı Devleti Söğüt'te kurulmuş oldu. Osmanlılar, Osman Gazi döneminde yavaş yavaş çadırlardan kalelere geçti. Yerine gelen oğlu Orhan Gazi de babasından aldığı toprakları 5 katına çıkardı ve Osmanlı sınırlarını Çanakkale'ye kadar genişleterek bir daha çıkmayacağı Avrupa kıtasına ilk adımlarını attı. Bu tarihe kadar başa geçen herkes bey unvanını kullandı. Ancak sonrasında başa gelen Murat Hüdavendigar'la birlikte sultan unvanı kullanıldı. Kuruluşunun üzerinden 100 yıl bile geçmeden Murat Hüdavendigar döneminde Bizans'ın etrafı tamamen sarıldı ve Balkanlarda büyük ilerleme kaydedildi. Artık Osmanlı bölgede sözü geçen bir devlet konumuna gelmiş, Yıldırım Bayezid döneminde ise Anadolu'da Türk Birliği sağlanmıştı. Ta ki Timur'un Anadolu'ya filleriyle birlikte girmesine kadar. Yıldırım Bayezid komutasında 1402 yılında yapılan Ankara Savaşı'nda ilk büyük yenilgisini alan Osmanlı büyük bir darbe yedi. Anadolu'daki Türk Birliği bozuldu, Yıldırım Bayezid esir düştü. Başsız kalan devlet zor günler değil, zor yıllar geçirdi. Öyle ki Fetret Devri adı verilen bu dönemde 11 yıl boyunca taht kavgaları yaşandı ve fetihler duraksadı. Bu buhranlı zaman 11 yılın sonunda 1. Mehmet'in tahta çıkmasıyla sona erdi. Ardından gelen 2. Murat derken 1451 yılında tarih sahnesine adı unutulmayacak bir padişah çıktı. Fatih Sultan Mehmet Han.
Henüz 21 yaşında Konstantinopolis'i alarak Bizans İmparatorluğu'na son veren Fatih, tahtta kalacağı 30 yıl boyunca 200'den fazla şehir fethedecekti. Konstantinopolis'in düşmesi ve İstanbul adıyla başkent yapılmasıyla birlikte Osmanlı Devleti kuruluş dönemini kapatıp yükselme devrine geçti. Fatih Sultan Mehmet'in torunuysa Doğu'nun Fatihi diyebileceğimiz Yavuz Sultan Selim Han'dı. Babası 2. Bayezid'e darbe yaparak tahta çıkan Sultan Selim, 2 milyon 375 bin metrekare olan Osmanlı topraklarını sadece 8 yıl gibi bir sürede 2,5 katına çıkararak oğlu Sultan Süleyman'a teslim etti. Osmanlı sancağını devralan Kanuni Sultan Süleyman gözünü Avrupa'ya dikti. Bu dönemde Akdeniz çepeçevre sarılmış, Avrupa'da ise Türkler Viyana kapılarına kadar dayanmışlardı. 46 yıl tahtta kalan Sultan Süleyman bunun 10 yıl 3 ayını at üstünde seferlerde geçirdi. Gerçi buraya kadar sayılan tüm padişahlar seferlere ordusuyla beraber katılan, dirayetli ve savaştan anlayan hükümdarlardı. Fakat bu anlayış 2. Selim'le kırıldı. Osmanlı'da yönetime belki de ilk defa tahtı hak eden Şehzade Mustafa değil, devlet yönetme konusunda daha az becerikli olan 2. Selim geçti. 2. Selim'den sonra da 50 yıl kadar bir süre Osmanlı Devleti'nin sınırlarında pek fazla değişiklik olmadı. Devlet var olan topraklarını koruyor fakat eskisi gibi ilerleyemiyordu. Gelen padişahlar devlet işleriyle pek ilgilenmeyince zayıf sultanlar ve yönetimi devralan güçlü sadrazamlar dönemi yaşandı. Görevini layıkıyla yerine getiren sadrazamlardan olan Sokullu Mehmet Paşa'nın vefatıyla da duraklama dönemi başladı. Bu dönemde 1. Ahmet ve 2. Osman 14 yaşlarında, 4. Mehmet ise 7 yaşında tahta çıkmışlardı. Henüz çocuk diyebileceğimiz bu padişahlar yerine devleti haremdeki güçlü kadınlar ve sadrazamlar yönetiyordu. Hatta sırf çıkarları uğruna tahta akli dengesi pek yerinde olmayan 1. Mustafa ve 1. İbrahim gibi isimler bile çıkarılmıştı. Devletin en elit askeri grubu olan Yeniçeriler bu yüzden artık padişahlarına saygı duymuyorlardı. Devletin düşünülmediği, kişisel çıkarların ön planda olduğu ve entrikaların boy gösterdiği bu devri değiştirmek isteyense Genç Osman oldu. Fakat Yeniçeriler tarafından katledilerek bunu canıyla ödedi.
Bu devrin güneş gibi parlayan sultanı ise 4. Murat'tı. Bağdat'ı tekrar fethetti, isyanları bastırdı, Yeniçeri Ocağı'na ve merkezi otoriteye düzen getirdi. Bunları elbette tatlı sözle değil kılıcıyla yaptı. Bunun karşılığında da tarihte ona zalim olarak anılmak kaldı. 4. Murat'tan sonra bu düzen yine yavaş yavaş bozulacak, 1699 yılında imzalanan Karlofça Antlaşması ile birlikte ilk defa büyük çapta toprak kayıpları gerçekleşecek ve Osmanlı gerileme dönemine girecekti. Gerileme döneminde roller değişmişti. Avrupa saldırı moduna geçmiş, Osmanlı ise artık savunan taraf olmuştu. Devletin hali pek iç açıcı değildi. Bu dönemde merkezi otorite kaybedildi, Celali isyanları tekrar başladı, ekonomi çöktü, ordu düzeni tamamen bozuldu, yapılan birçok savaş kaybedilmeye başlandı, Yeniçeriler askerden çok eşkıyaya dönüştü, harem entrikaları çoğaldı ve belki de en önemlisi halk devlete olan inancını yitirmeye başladı. Osmanlı Devleti işte böyle göz göre göre dibe batarken de Lale Devri denilen dönemde yöneticiler zevk ve sefa içinde eğlenceler düzenliyorlardı. Tabii bir de madalyonun diğer kısmı var. Avrupa bilim konusunda bir hayli ilerlemiş, coğrafi keşiflerle zenginleşmiş, sanayi anlamında adımlar atılmaya başlanmış ve milliyetçilik akımı ortaya çıkmıştı. 1700'lerin sonu, 1800'lerin başındaysa büyüyen ve gelişen Rusya, gerek savaşlarla, gerek anlaşmalarla Karadeniz'in kuzeyini tamamen Osmanlı'dan koparmayı başarmıştı. 1808 yılında 2. Mahmut'un başa geçmesiyle de Osmanlı artık gerilediğini geç de olsa kabullenmiş ve bir takım yeniliklere giderek reform dönemine girilmiştir. Bu dönemde denge politikasını iyi biçimde sürdüren Osmanlı, 2. Mahmut'un Yeniçeri Ocağı'nı kaldırması, sonrasında Abdülaziz'in Tanzimat ve Islahat Fermanı'yla bir süre daha ayakta kalmayı başardı. Bu denge politikasını en iyi sürdüren padişahlardan biri ise 1876 yılında tahta çıkan 2. Abdülhamit'ti. Yine de yaşanan 93 Harbi'nde Avrupa'da büyük çapta toprak kayıpları önlenemedi. Süveyş Kanalı'nın açılmasından sonra Akdeniz'de ticaret tekrar canlansa da bu toprakları da Osmanlı'ya yar etmediler. Sırasıyla Kıbrıs ve Mısır'da elden çıkarak İngiltere tarafından işgal edildi. İkinci Abdülhamit'in devrilmesiyle birlikte ise son perdeye girildi ve dağılma dönemi başladı.
Sırasıyla 1911 Trablusgarp Savaşı, 1912'de başlayan Balkan Savaşları ve 1914'te başlayan Birinci Dünya Savaşı sonrasında koskoca Osmanlı Devleti Avrupalıların deyimiyle hasta adama dönmüş, elimizde sadece Anadolu topraklarının bir bölümü kalmıştı. İstanbul'u İngilizler, Anadolu'nunsa bir bölümü diğer Avrupalı devletler tarafından işgal edilmişti. Son Sultan Vahdettin'in ülkeyi terk etmesiyle de Osmanlı Devleti 1922 yılında tarih sahnesinden silindi. Artık sahne geldikleri gibi giderler diyen vatanımız Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ün olacaktı.